Soru soru formatı nasıl çözülüyor falan. Çünkü ben bunu e, hani genel sınavda K P S S'de gördüm ama E K P S S daha yeni uyarlıyorum. Hani hoca, hocamız diyor ki sakin ol Büşra. <laughs> Sakin ol. Sen yapacaksın. Bu zaten çıkmaz. Hani bize soruların gelip gelmeyeceğiniz tarzlarını falan öğretti. Sağ olsun. Hani e, tarzını öğrendikten sonra zaten verimli çalıştıktan sonra oluyor bu. Hani çok çalışarak falan değil. Hani günde üç saat bile çalışsanız verimli çalışacaksınız ama böyle derslere böyle böyle çalıştık biz. Hani Türkçe ile matematiği önce e, bir birlikte bitirdik hani ondan sonra devam ettik. Yine de üstünden gitmeye, hani videolarla çözmeye. En son geometri kalmasına rağmen yine de geometriden bir soru yaptım. <laughs> Sadece bir konu bir soru kaçırdım. O da geometridendi zaten. O da benim eksiğimdi.
Hı hı.
Onun dışında on dört net yaptım zaten matematikten. Ee, Türkçe matematik beraber.
Yani on beş soruda on dört net. Çok güzel aslında. on beş soruda e, on dört net yaptırdığımız çok güzel.
Evet. Hocam sağ olun.
Ve Türkçeden de o paragrafların, tabii Türkçeden de o koşuk falan.
<laughs> Sizin sayenizde.